Ay geldim. Ay geldim dur. Dur geliyorum geliyorum. Eh, eh, eh. Eh, patlamayın geliyor. Ay ölsem mi acaba şurada? Eh, ha gayret, ha gayret Lütfiye. Eh, eh, eh.
Anahtar varmış anne ya.
Ne haber anne?
E ben buraya kadar geldim, azıcık gezeyim bari. Heh.
Ya anne nereye gidiyorsun? Bizi çağırdın ya, size bir şey anlatacağım dedin.
Doğru, doğru. Heh, heh.
Dur dur. on beş dakika sonra.
Sağ ol.
Ee, ne oldu anne?
He he, dur acele etme, şu ilacımı ver de bir içeyim.
Ne ilacı ya?
Bilmiyorum ki. Bir şeye fayda eder herhalde diye içeyim.
Ya anne kaç defa konuştuk seninle, Allah'ını seversen ya. Öyle kafana göre evi çalamayacaktın hani.
Ne yapayım? Gözüm görmüyor ki tek başıma. Allah Allah.
Ağlıyor. Ya tamam anne ağlama, keser misin?
Geçen gün de boğaz fısfısı diye sinek ilacı sıkmışım.
Ya bırak Allah, ajitasyon yapıyor, inanmayın şuna ya.
Tamam anne ya. Sen de ama anneciğim biz sana diyoruz ki gel bizimle kal, onu da kabul etmiyorsun. Cansın vallahi, sağ olasın.
Babaanneciğim ne oldu hadi anlat. Merak ettik.
He, anlatıyorum. Şimdi bizim kapının önüne yol çalışması yapacaklarmış.
He.
Böyle kaldırımı söküp yenileyeceklermiş.
Hmm.
O yüzden evlenmeye karar verdim.
Allah!
Arnavut kaldırımı yapacaklarmış.
Yok lan, düz beton.
Aslında aşık taşı daha iyi olurdu oraya.
Ay, babam şoka girdi, kaldırım taşını sorguluyor.
Anne ne diyorsun ya? Hı?
Herkes kefen beklerken babaannemin gelinlik giymesi şaka mı? <laughs>
Salak. Ne var ya?
Ne yapayım? Ne kızıyorsun ya Allah Allah? Bir arkadaş lazım bana.
Ya Allah Allah! Sana arkadaş olsun diye muhabbet kuşu aldık ya.
Evet anne, muhabbet kuşu nerede?
Muhabbeti sarmadı, saldım camdan.
E oyalanasın diye kedi aldık.
Evet anne, kedi nerede?
E, onu da benim muhabbetim sarmadı, kaçtı.
O da benim kafadan desene.
Ya anne kurban oldum, böyle şey olur mu? Ne demek evlenmek ya? Allah Allah, el alem nedir?
Sabaha kadar desinler, duymuyorum ki.
Yok. Evlilik mevlilik yok.
Ne demek?
Kusura bakma, evlilik mevlilik yok. Beş, hayır, hayır evlilik falan yok. Evlenemezsin. Ne olacak ya böyle? Allah Allah, ben düğün davetiyesi mi de atacağım bu yaştan sonra ya?
Evet.
Düğün olacak benim, o düğünde çocuklar pistten alın dedikleri zaman o çok pistten alınan çocuk ben mi olacağım ya? He? Ben böyle akşamüstü böyle düğünün bir tarafında uyuyup böyle kucakta mı taşınacağım ya? Evlenemezsin. Benim anamın, anamla kimse evlenemez. Evlenemezsin.
Allah Allah.
Babası kılıklı. Babası da istemezdi evlenmemi.
Anne onunla evliydin ya zaten.
Kes biliyoruz.
Allah Allah. Ama dur boş ver, boş ver. Ben senin evlenmeni destekliyorum. Niye biliyor musun?
Vallahi. Niye?
En güzel evlilik altmış beşinden sonraki evlilik.
Niye kız?
Kaynana derdi yok, kesin ölmüştür.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim şimdi, öleceğim şimdi.
Evlenmeden ölürsem gebertirim seni bak.
Tamam ya, sakin ol, bu da coştu ha Allah'ım.
Sağ ol ama kız, seviyorum seni.
Ay canım kaynanam ya, ben de seni seviyorum. Gel bir sarılayım sana.
Boğmayacaksın değil mi?
Ay saçmalama ya. Ay anne, sen ne güzel kokuyorsun kız, sen ne kullanıyorsun?
İki tane naftalin attım içeri.
Gayet başarılı, gayet başarılı.
Sağ ol.
Neyse ben gideyim de şu Sadık'ı sakinleştireyim ya.
Heh, söyle git söyle. Git. E, şey de ona, eğer izin vermezse kaçacakmış de.
Kız seni Müge Anlı'dan mı toplayacağız biz? Kız Allah cezanı vermesin.
Dur tamam git. Bu da seviyor mu, dövüyor mu belli değil.
Haydi. Haydi kızım haydi.
Sen dur.
Aa.
O bana lazım.
İyi tamam ben gidiyorum o zaman. Kızım hı, geç gel.
Bunlar seni sevmiyor herhalde. Yok kız dur.
İstemiyorlar.
Yok yok travma olmasın şimdi. <laughs> İstiyorlar. Ee?
Başlıyor şimdi mutfakta.